Herkese merhaba arkadaşlar. Sol yanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni muhteşem görüntülerle karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Son zamanların en reytingli dizisi olan Yalı Çapkını dizisinden muhteşem harika görüntüler, başrol oyuncularından romantik görüntüler paylaşacağım. Umarım yaptığım video klipten memnun kalıp kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Hepinize iyi seyirler. İyi günler arkadaşlar.